Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Free Fire videosu çekeceğiz.
Evet.
15 like gelirse Brawl Stars videosu çekiyoruz.
Bölüm.
Yeni bölüm olarak da Leon'a 1000 kupa yapacağız. Değil mi? Hı. Hadi biz şimdi bir iki dakika bekletebiliriz. Şimdi başlıyoruz. Eş dereceli kazacağız Devran'la birlikte. Amacımız 1000 like olmak. Hedef 1000 like. Lütfen kanala like olun, abone yapın. Başlıyoruz.
Benim de kahraman olmama 5 yıldız kaldı.
Evet, Devran o kahraman ikinci kahraman olmasına son 2 yıldızı kaldı.
Ve o basketbol şeyini alacağım. Şimdi ne oynayacağız? Rüzgar söyle arkadaşlarımıza.
Eş dereceli.
Eş dereceli. Sıra sıra oynayacağız sıra sıra. Kahraman olmaya çalışacağız eş dereceli. Benim 50 seviye hesabımda 5 yıldız kaldı kahraman olmama. İlk kim oynuyor Rüzgar Bey?
Sen bilirsin.
Tamam. Ben.
Tamam. Oynayabilir. Arkadaşlar eş dereceli oynayamadığımız için yalnız kurt oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Başlıyoruz. Bakalım kaç dakikalık video olacak.
Evet. İlk ben kim oynuyor?
İlk ben oynayayım, sonraki turda sen.
Tamam. İlk Rüzgar oynuyor.
Desert alıyorum ben şimdi ya.
Oo, ben de desert oynayacağım.
Çünkü desert severiz biz.
Desert'i çok seviyoruz yani. Hatta bunun ismini koymuştuk. İsmi hem fil dişiydi. Bir de gergedan boynuzu.
İsterseniz gergedan boynuzu şu bir M100 falan.
Bravo Rüzgar.
Sıra Devran'da. Bakalım Devran nasıl bir performans getirecek.
Ama ne?
Bakalım. Hadi başla bakalım Devran. Bu arada karşıdaki çok iyi oynamıyor değil mi?
Oynuyor.
Oynuyor mu?
Baksana profile bak.
Oğlum o sende vardı. O senin hesapta da var. Benim hesabımda da vardı ama arkadaşlar çalındı. Değil mi Devran? Yani bu kadar seviyede o kadar iyi oynamak mümkün olmaz.
Adam aldı Devran'ı. Sıra bende. Bu adam Devran'ı kafadan vurdu. Bakalım ne alacak. Bakalım UMP.
UMP.
Benim en sevdiğim silahlardan biri, çok güzel. Kısıyoruz arkadaşlar çünkü bayağı bir ses var. Ve kafa. Bir kere bile vücuttan vurmadım. Ve başlıyoruz. Devran başla bakalım.
Bizi VS'de yenene 450 elmas. Bir de çekilişimiz vardı.
Çekilişte sadece bizle arkadaş olan kişiler oluyor. Katılabiliyor.
Abone olan çekilişi kazanabilir söyleyeyim.
Kazanma ihtimali var. Herkes like atıyor ya. Like atmayı unutmayın. Sizin için her zaman video çekebiliriz. Bir dahaki videoda size Brawl Stars videosu çekeceğiz. Devran öldü.
Adam çok iyi oynuyor ya.
Çok iyi oynuyor. Ben bunu alırım ya. Eşitiz. Böyle eşit eşit gitmemeli.
Şu an. Aç sana aç sana.
Bak ben böyle yapıyorum. Ben böyle yaparak adamı direkt öldürüyorum. Hadi başlıyoruz. Bakalım bu video bir 10 dakika sürecek. Çünkü yalnız kurt hızlı biten bir Sakın düşürme bizi Devran.
Yok bende.
Bakalım bu video kaç dakika sürecek. Sizin için ilk 10 dakika fazla dakikalı bir videomuzu.
Şimdi bende arkadaşlar adamı almam lazım. İlk önce.
Adam çevirmemeli.
Nerede? Adam burada, adamı gördüm.
Bir tane emoji.
Bu arada biz en sporcularız. Hem YouTuber videosu da çekiyoruz. Bizim yaptığımız bir hile de var. Çok geçmiş çünkü adam seni vurabilir. Hadi artık saldır adamı. Adam çok kötü zaten. Bu silahda kesin kötüdür bu. Bu tarafta. Sessiz olan kendin. Bakalım. Devran alabilecek mi? Adam aşağı atladı Devran. Şurada. Yumrukla niye saldırıyorsun?
Ama adam ya adamın örümcek özelliği.
Oğlum yumrukla saldırmak yerine...
Örümcek atıyor böyle.
Hadi bakalım. Bakalım hangi kişi kazanacak.
Elini koyma, elini koyma, elini koyma.
Sıra bende. Devran oynadı. Yenildi.
O yeni
Bakalım ben mi kazanacağım? Yok değil, adam alıyor. Aa, adam bitti. Ben pompalıda çok iyi, kafadan da vurabiliyorum. Ve aldım.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Ve Devran oynuyor. Bakalım kim kazanacak?
Ben yenerim ben adamı.
Evet, Devran yeniyor. Ve yendi Devran.
Nasıl yendim arkadaşlar?
İyi yendi. Hadi videomuz için 11.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Hadi görüşürüz.